Sorularla Yüksel nokta com kanalından herkese merhaba. Bu hafta videomuzda denklem kurma problemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle denklem kurarken kullanacağımız bazı ifadeler var. Onlara bir bakalım. Bir sayının beş fazlası. Ben o bir sayıyı x diyorum. Siz istediğiniz bilinmeyen bir ifadeyi kullanabilirsiniz. X fazlası dediği için artı beş. Bir sayının yedi eksiği x eksi dediği için eksi yedi. Bir sayının iki katı iki çarpı x. Bir sayının üç katının dört eksiği sayının üç katı eksi dört. Bir sayının iki fazlasının sekiz katı. Dikkat edelim burada. Öncelikle iki fazlasını alıyorum. Bakın x artı ikinin sekiz katı. Bir sayının yarısının üç fazlası. Sayının yarısı demek ikiye bölmektir. Artı üç. Bir sayının altı eksiğinin bir bölü sekizi. Yine burada dikkat. X eksi altı parantez bir bölü sekiz. Bir sayının karesi ile dört katının toplamı. Öncelikle sayının karesini alıyoruz. Karesi şöyle ifade edilir. Artı bu sayının dört katı ile toplamı. Toplamları otuz olan iki sayı. Birinci sayı ve ikinci sayı. Birinci sayıyı x diyorum. İkinci sayıya bakın toplamları otuzmuş. Yani otuzdan x'i çıkartırsam ikinci sayıyı bulmuş olacağım. otuz eksi x diyorum o halde. Ardışık üç sayı. Şimdi birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı var. Birinci sayıya ben n dedim. İkinci sayı bunun bir fazlası olacaktır. Ardışık dediği için n artı bir. Üçüncü sayıda ikinci sayının bir fazlası olacaktır. Yani n artı iki ile ifade edilir. Ardışık üç çift sayı. Şimdi çift sayıların arasındaki fark ikidir. O zaman birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı dedim. Birinci sayıya n dedim. İkinci sayı birinci sayının iki fazlası olacaktır. N artı iki. Üçüncü sayıda ikinci sayının iki fazlası olacaktır. N artı dört. Eğer ardışık üç tek sayı deseydi de yine aynı şekilde ifade edecektim. Oranları beş bölü dokuz olan iki sayı. Şimdi yine aynı şekilde birinci sayı ve ikinci sayı dedim. Birinci sayıya beş K dedim. İsterseniz başka bir bilinmeyen de kullanabilirsiniz. İkinci sayıya da dokuz K dedim. Bakın birinci sayı ve ikinci sayının oranları K'ları götürürsem eğer beş bölü dokuz verecektir bana. Yani böyle ifade etmiş olurum. İlk olarak sayı denklemlerinden başlayalım. Birinci sorumuz farkları yirmi altı, toplamları yetmiş iki olan iki sayıdan küçük olan kaçtır? Öncelikle küçük sayı ve büyük sayı olarak ayıralım. Küçük sayıya ben x kullanıyorum.
E, büyük sayıyı şöyle bulacağım. Farkları üzerinden gideceğim. Şimdi farkları yirmi altıymış. Eğer ben küçük sayının üzerine yirmi altı eklersem büyük sayıyı elde etmiş olurum. Yani büyük sayı x artı yirmi altı olarak ifade edilir. Ve toplamları yetmiş ikiymiş. O zaman x artı x artı yirmi altı eşittir yetmiş iki. iki x artı yirmi altı eşittir yetmiş iki. Buradan iki x eşittir yirmi altıyı karşı tarafa attım. kırk altı. X eşittir yirmi üç. Yani küçük sayı yirmi üçtür. İkinci sorumuz, ardışık iki sayıdan büyüğünün beş katı diğerinin otuz yedi fazlasına eşittir. Buna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi büyük, e, pardon, birinci sayı ve ikinci sayı diyelim. Birinci sayı x olsun. Bunun bir büyüğü olsun diğer sayımızda. E, x artı bir. Ardışık dediği için. Şimdi büyüğünün beş katı. Bu büyük sayı bunun beş katı. beş x artı beş. Diğerinin otuz yedi fazlasına. Diğeri dediği küçük olan sayı. Bunun otuz yedi fazlası x artı otuz yedi olarak ifade edilir. Ve bu iki ifade birbirine eşittir diyor. Eşitledim. Şimdi x'i buraya attım. beşi karşı tarafa attım. X buraya geldi. dört x eşittir. beş buraya gitti. otuz iki. X buradan sekiz gelir. Küçük sayı sekiz oldu. Büyük sayı bunun bir fazlası yani dokuz. İkisinin toplamını soruyor bana. dokuz artı sekizden on yedi gelecektir. Üçüncü sorumuz. üç sayıdan birincisi ikincisinin iki katı, üçüncüsünün bir bölü dördü kadardır. Bu üç sayının toplamı altmış altı olduğuna göre birinci sayı kaçtır? Öncelikle şöyle bir birinci, ikinci ve üçüncü sayılarımızı yazalım. Şimdi birinci sayının ikinci ve üçüncü sayılarla olan bağıntısına bakarak ifadeleri yazacağım. Üçüncü sayının bir bölü dördü dediği için kolaylık olması adına birinci sayıya ben dört x diyorum. Siz de soruları çözerken bilinmeyeni katsayısını sayılara göre ayarlarsanız kolay, kolaylık sağlamış olursunuz. Şimdi ikinci sayının iki katıymış ya. O zaman ben ikinci sayıyı iki x diyorum. Bakın iki x'in iki katı dört x verdi. Üçüncü sayının da bir bölü dördü kadarmış birinci sayı. O zaman ben dört x'in dört katını alırsam üçüncü sayıyı bulmuş olurum. dört x çarpı dörtten on altı x geldi. Bakın bir bölü dördünü aldım. dört x verdi. Bu üç sayının toplamı altmış altıymış. dört x artı iki x artı on altı x Eşittir dört, iki, altı, on altı da buradan yirmi iki x eşittir altmış altı. X buradan üç gelir. Birinci sayıyı sormuştu. Birinci sayım dört x'ti. X gördüğüm yere üç yazdım. Yani birinci sayı on ikidir. Evet, şimdi basit denklem kurma problemlerine geçelim. Birinci sorumuz, toplam elli tane tavşan ve tavuk olan bir kümeste toplam ayak sayısı yüz yirmidir. Buna göre bu kümeste kaç tane tavşan vardır? Şimdi öncelikle tavşan ve tavuk diye ayıralım. Ben tavşan sayısına x dedim. Tavuk sayısına da toplam elli tane olduğu için elli eksi x diyorum. Yani elliden tavşan sayısını çıkarttım. Şimdi toplam ayak sayısı yüz yirmiymiş. Tavşanın dört ayağı olduğu için dört çarpı x dersem toplam tavşanların ayak sayısını bulmuş olurum. Yani dört çarpı x. Tavukların toplam kaç tane ayağı var bu kümeste? Ee, tavukların iki tane ayağı olduğu için elli eksi x çarpı iki dedim. Şimdi bu ikisinin toplamı bana yüz yirmiyi verecek. Toplam ayak sayısını yani. dört x artı ikiyi dağıttım içeriye yüz eksi iki x eşittir yüz yirmi. iki x artı yüz eşittir yüz yirmi. iki x yüzü karşı tarafa attım yirmi. X buradan on geldi. Yani tavşan sayısı ondur. İkinci sorumuz. Atakan cebindeki paranın üç bölü sekizini harcayınca geriye kırk T L'sinin kaldığını görüyor. Buna göre Atakan'ın başlangıçta ne kadarı vardı? Atakan'ın başlangıçtaki parasına kolaylık olması adına sekiz x diyorum. Bu başlangıçtaki parası. Bunun üç bölü sekizini harcıyor. sekizler sadeleşir. üç x. Bu harcadığı para. Geriye kalan kırk T L'ymiş. sekiz x eksi üç x'ten beş x T L'si kalmış. Ve bu kırk T L'ye eşit. X buradan beş ile kırkı sadeleştirdim. sekiz. X sekiz geldi. Ee, X'i sekiz bulduğuma göre ve Atakan'ın başlangıçtaki parasını soruyor bana. Başlangıçtaki parası sekiz x'ti. X gördüğüm yere sekiz yazdım. sekiz çarpı sekizden altmış dört T L gelir. Yani Atakan'ın başlangıçtaki parası altmış dört T L'dir.
Üçüncü sorumuz, on dört kadın ve yirmi erkeğin olduğu gruba kaç kadın daha eklenirse kadınların iki katı erkeklerin sayısının on altı fazlasına eşit olur. Kadın ve erkek diye ayıralım. on dört tane kadın, yirmi tane erkek var. Ben eklenen kadın sayısına A diyorum. on dört artı A oldu son durumda. Erkeklerin sayısı hala aynı. Şimdi bu son durumdaki e, kadın sayısının iki katı, parantez alıp iki dedim. Erkeklerin sayısının on altı fazlasına eşit. Eşittir dedim. Son durumda erkeklerin sayısı değişmemişti. Hala yirmi idi. Artı on altı. Şimdi içeriye dağıtıyorum ikiye. yirmi sekiz artı iki A eşittir. Burası otuz altı yaptı. Buradan iki A eşittir. yirmi sekizi karşı tarafa attım. sekiz. A'yı şimdi iki ile sekiz sadeleştirdim. Burada dört kaldı. A'yı dört bulmuş oldum. Yani gruba eklenen kadın sayısı dörttür. Evet. Şimdi öğrendiğiniz bilgilerle bu soruyu da siz çözün ve cevabını yorum olarak bizimle paylaşın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.